Şimdi tabii kadrolardan, transferlerden konuşurken Trabzonspor'u dahil edelim son bölümde. Şimdi Erdal da buradayken konuşmak daha rahat tabii. Yani Trabzon özelinde. Şimdi Trabzonspor'un da yani transferlerine baktığımızda Savic'in gelmesi çok önemli transfer Erdal.
Evet, çok büyük bir ihtiyaçtı. Yani savunma konusunda Trabzonspor stoper mevkiinde ciddi sıkıntılar yaşıyor.
Yani önemli bir ismi getirdi Trabzonspor'da.
Katılıyorum. Önemli bir ismi getirdi. Hatta bildiğim kadarıyla bir isim daha bakılıyor. Yani dolayısıyla <clears throat> önceki günkü maça çıkan stoperlerin hiçbiri ideal stoper olarak zaten düşünülmüyor. Ama hala
Ve yaş 33 ve tecrübenin zirvesi artık yani.
doğru. Yani alınabilecek, evet yani ama işte bir yaştan sonra şüpheyle bakıyorum ben bu şeye.
Ama 33 ya.
Gene de bakıyorum abi, bilmiyorum.
Yok yok Immobile 34 yaşında.
Bu arada şeyi sevdim yani, ayrılma konusunda şey bedel koyması, hani şu kadara serbest kalır maddesi koydurmasına hoşuma gitti.
Pepe'yi izledik bu. Adamın hala bir özgüveni tavan yani bu anlamda önemli tabii bu.
Evet, evet o hoşuma gitti. Umarım o şeydir yani.
Yok, doğru bir tercih, doğru bir isim.
O,
Yaş demişken Pepe'yi izledik.
yok.
En iyi oyunculardan biriydi Avrupa Şampiyonası'nda savunmada.
Yok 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 yok. Yani en olgun çağ, en olgun yaşı.
Doğru.
En olgun yaşı.
Yani onun kimle oynayacağı şimdi önemli. Ama hala omurgayı tamamlamış değil. Ya bir takımın ilk yapılması gereken şey omurganın oturması.
Evet, kesinlikle.
Bak, kenarlar bir şekilde sonradan dahil etseniz de adapte olur.
Evet.
Ama omurga çok önemli. Trabzonspor'un hala omurgayı sayamıyoruz. Yani iki stoper. 6, 8, 10 santrafor. Bak burası kaleci zaten Uğurcan.
Kaleciyi de dahil et.
Kale güzel başlangıç
Tamam. Yani Uğurcan geldi çok.
Kaleci yaptı.
Uğurcan transfer.
sinyali verdi yani. Kale sağlam.
Uğurcan iyi bir transfer oldu Trabzonspor için.
Evet.
Evet, evet.
Yani işte takım içi transferi değil mi hocam?
Ben bekliyordum mesela. Ben çok istiyordum.
Bak işte hocam konuştum, takım içi transferi.
Evet.
Yurt dışına gitmesini çok istiyordum Uğurcan'ın. Yani bir hak ettiğini düşünüyordum. Üstelik de doğru teklif geldiği zaman gönderilmemesini de ona ve kulübe de bence haksızlık olduğunu düşünüyordum. Yani 15 milyon eurolara kadar somut teklif gelmişti Uğurcan'a. Keşke o zaman gitseydi. O yüzden hani gitmesini istiyordum ama kaldı. Uğurcan kaldıysa Uğurcan toparlar. Ondan yana endişem yoktu. Ama Trabzonspor'un bir an önce şu omurga meselesini.
Yani
Çünkü bu omurga neredeyse 2 senedir yok. Yani şampiyonluktan sonra bir daha yok o omurga.
şimdi Erdal tabii omurgayı kurduğun anda sağına soluna adam koymak kolaydı.
Sürekli orada bir arayış, sürekli orada bir arayış. Ondan sonrası çok kolay. Ya orayı bir oturt, şu omurga bir otursun, gerisi çok daha kolay. Ama hep yani ilk transferler sola oldu, sağa oldu, oraya oldu, omurga. En önemlisi omurga. O hala yok. Şimdi yani 6 numara Lundstram geldi ama onun o kimle oynayacak 10 numara yani ya da 6 hoca muhtemelen 2-8 ile oynamayı düşünüyor ama hala orada benim kafamda bir netlik yok. Çünkü o 3 kişi sizin ne oynayacağınıza karar verecek. Bir takımın ne oynayacağına,
Rosenborg maçının 11'i de ekran ortaya gelir şimdi. Onu da görürüz. Yani ilk anlamda resmi maçtı ya, o anlamda hani yani nasıl bir değişir, ne gider, kim nasıl gelir.
ne kadar eksik olduğunu görür. Evet.
Aslında tabii özelinde Nwakaeme'yi sormak istiyorum sana. Yani nasıl bir etki yapar? Çünkü şampiyonluğun en önemli figürüydü, başrolündeydi Nwakaeme. Gitti, geldi ama işte giden ve gelen Nwakaeme aynı Nwakaeme mi olacak?
Ben karar verici olsaydım asla bu transferi gerçekleştirmezdim. Ben yönetimde olsaydım bu transferin gerçekleşmemesi için ne gerekiyorsa yapardım. Çok net söylüyorum bunu. Bu şu mu demek? Nwakaeme iyi olmaz mı? Yok, pekala işe yarayabilir. Pekala çok şeyler üretebilir. Hatta dün girdikten sonraki 3-4 dakika o sahadaki duruşu bile itiraf edeyim ki bir taraftar olarak beni de rahatlatıyor. Ama bunlar başka şeyler. Futbolun doğruları başka şeyler. Futbolun doğrularında bu yaştaki bir Nwakaeme'ye o parayın verilmesi doğru bir şey değil. Sen doğruları yapacaksın, gerisine sonra bakarsın. Ben böyle yapardım.
Evet.
Ama hani bu niye alındı, niye alındı da demem ama temel ihtiyaçları karşılamadan onun yapılmasına itiraz ederim.
Belki daha sonra, hani her şey olduktan sonra hadi bunu da...
O zaman öncesi omurga. Çünkü senin ne oynayacağına orası karar verecek.
Evet.
Orası sana diyecek ki sen bunu maçı kazanabilir Nwakaeme. Bu başka bir şey ama senin ne oynayacağına Nwakaeme karar veremez. Sen hangi topu oynayacağına o orta sahadaki üçlü karar verecek. Hangi türlü üçlü kuruyorsan o karar verecek. Çünkü sen Hamşik varken başka oyun oynamak zorunda kaldın. Hamşik gitti, başka bir oyun oynamak zorunda kaldın.
Şimdi Ozan Tufan var orta saha.
Atıyorum Nwakaeme, Bakasetas Abdülkadir varken başka bir oyun oynuyordun. Ondan önce Sosa vardı, başka bir oyun oynuyordun. Sonra Sosa gitti, Baker diye birini aldın. Başka bir oyun oynamak. Orası karar verecek senin ne oynayacağına. Santrafor'un o sonraki iş. Ya da şöyle, Santrafor da dahil buna, özür dilerim.
Evet.
Yani Santrafor da ne oynayacağına karar vericilerden. Orası oturmadan diğer transferleri ben birinci önceliğe koymazdım. Koymayı da doğru bulmuyorum. Ha sorsalar bana, yine diyorum, bana sorsalar Nwakaeme alalım mı? Taraftarın bütün hayranlığına rağmen hayır derdim. Bence yönetmek bazen taraftarı karşına almak gerektirir. Yönetmek tam da budur.
Trabzonspor için forvet pozisyonuna yeni bir aday var. 264 gol atan yıldız oyuncu geliyor mu? Trabzonspor'dan Luuk de Jong bombası. İşte tüm detaylar. Karadeniz Fırtınası, yeni sezon öncesinde transfer çalışmalarına hızla devam ediyor. Bordo Mavili ekip, forvet pozisyonu için arayışlarını sürdürürken, Hollanda medyasında çıkan haberlere göre PSV Eindhoven takımının oyuncusu Luuk de Jong ile görüşmelere başladığı bildirildi. Hollandalı forvet, Trabzonspor'un transfer listesinde üst sıralarda yer alıyor. 33 yaşındaki oyuncunun PSV ile sözleşmesi 2025 yılına dek sürüyor ve güncel piyasa değeri 3,5 milyon euro olarak belirtiliyor.
Luuk de Jong, kariyeri boyunca oynadığı 611 maçta 264 gol ve 135 asist yapmıştır. Geçen sezon 48 maçta 38 gol atıp, 18 asist ile dikkat çekici bir performans göstermiştir. Bordo Mavililerin, deneyimli forvet oyuncusu için önümüzdeki günlerde transfer çalışmalarını hızlandırması bekleniyor. Trabzonspor, Onuachu transferiyle kulüp rekorunu kırabilir. Trabzonspor, Onuachu'yu kadrosuna katmak için elinden geleni yapıyor. Bordo Mavililer, bu transferde kulüp rekorunu bile kırabilirler. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan, dün yaptığı açıklamada, geçen sezon Bordo Mavili formayla harika bir performans sergileyen Nijeryalı oyuncu için yaklaşık 7 milyon euroluk bir teklif sunduklarını duyurdu. Başkan Ertuğrul Doğan, Southampton, Onuachu için istenen 15 milyon euroyu 10 milyon euroya indirdi. Biz ise teklifimizi 7 milyon euroya yükselttik. Müzakerelerimiz sürüyor, ifadelerini kullandı. Trabzonspor, bilinen en yüksek bonservis bedelini forvet arkası oyuncusu Majid Voris için ödemişti. Kulüp, oyuncuya 6,9 milyon euro bonservis bedeli vermişti. Trabzonspor, Gökhan Ünal için 6,2 milyon euro, Adrian Mierzejewski için 5 milyon 250 bin euro ve Cornelius için de 5 milyon 120 bin euro bonservis bedeli ödemişti. Eğer Trabzonspor, Onuachu için 7 milyon euro transfer ücreti öderse, bu aynı zamanda kulüp için bir rekor olacak. Trabzonspor, Zokora, Kuka ve Cardozo için 5 milyon euro, Yuri Kalitvintsev için 4,5 milyon euro, Mendy için 4,4 milyon euro, Visca için Başakşehir'e 4,3 milyon euro ve Jaja için 4,2 milyon euro bonservis bedeli ödemiştir. Trabzonspor transferde durmaya niyeti yok. Yeni stoper adadan geliyor. Trabzonspor, transfer döneminin en hareketli takımı olarak dikkat çekiyor ve kadrosuna yeni bir isim daha ekliyor. Özellikle stoper mevkisine yapılan transferlerle öne çıkan Bordo Mavili ekip, Savic'in yanında oynayacak oyuncunun da kim olduğunu açıkladı. Trabzonspor'un yeni transferi, adadan transfer ediliyor. İşte detaylar. Geçen sezon Süper Lig'de dalgalı bir performans sergileyen Trabzonspor, yeni sezonda şampiyonluk hedefliyor. Transfer piyasasında dikkat çekici hamleler yapan Bordo Mavililer, takıma yeni bir oyuncu katmak üzere. Trabzonspor son olarak Stefan Savic'i kadrosuna kattı. Savic de çarpıcı açıklamalar yaptı. İşte Savic'in açıklamaları. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Benim buraya gelmemi çok isteyen ve bunun için fedakarlıklar yapan bir kulübe geldiğimin farkındayım. Trabzonspor benim için doğru bir kulüp. Çevreme de Trabzonspor'un benim için doğru yer olduğunu söyledim. Kafamda hiçbir şüphe olmadan buradayım. Bir an önce Trabzonspor forması ile sahaya çıkmayı ve takım arkadaşlarımla mücadele etmeyi istiyorum. Hepimiz adına başarılı bir sene olacağını umuyorum. Benim konuşma yerim sahanın içi. Artık sahanın içinde konuşma vakti. Sözlerimin bir kısmını da Atletico Madrid'e ayırmak istiyorum. Uzun yıllar boyunca formasını terlettiğim Atletico Madrid'e, Trabzonspor'a transferime izin verdiği için teşekkür ediyorum.
İfadelerini kullandı. Bordo Mavili takımın stoper mevkisine yaptığı transferler göz doldururken, Stefan Savic'in yanında oynayacak oyuncunun Wesley Hoedt olduğu açıklandı. Transferde hız kesmeyen Trabzonspor, Watford takımının 30 yaşındaki defans oyuncusu Wesley Hoedt ile anlaşma sağladı. Geçen sezon Championship'in en iyi 11'ine seçilen 30 yaşındaki sol stoper, 44 maçta oynayarak 3 gol ve 3 asist kaydetti. 1 metre 93 santim boyundaki oyuncunun Watford ile bir yıl daha sözleşmesi bulunuyor. 2018'de piyasa değeri 15 milyon euro olan Wesley Hoedt'un şu anki piyasa değeri 2,2 milyon euro. Manchester City'li futbolcu Trabzonspor'un hedefinde. Transfer çalışmalarını sürdüren Bordo Mavililer için yeni bir isim daha gündeme geldi. Trabzonspor'un transfer çalışmaları aralıksız sürüyor. Savic'in transferiyle defans hattını güçlendiren Bordo Mavililer, bu bölgeye ek bir takviye daha yapmayı planlıyor. Trabzonspor'un Manchester City'de oynayan Luke Mbete'ye ilgi gösterdiği bildirildi. City'nin rezerv takımında oynayan 20 yaşındaki defans oyuncusunun sezon sonuna kadar kiralanması planlanıyor ve görüşmelerin başladığı belirtildi. İngiliz futbolcunun Manchester City ile sözleşmesi Haziran 2027'ye kadar devam ediyor. 2003 doğumlu genç oyuncunun güncel piyasa değeri 1 milyon euro olarak gözüküyor.